Eskiden olsa atardım da. Çevir çevir çıkamıyor.
Hazard eskiden olsa ipe dizerdi.
Enemies dropping into the AO.
UAV buldum.
Watch for movement.
Occupation scan. The enemy is conducting recon scans of the area.
Kanka yere yatmamız lazım.
Don't get compromised.
Hatta
Enemy scans active. Stay low. Enemy surveillance is online.
Aha ya.
They've lost track of you.
Ya ne oldu biliyor musun?
Looky here. Target spotted. Marking locations.
ne oldu? Ne oldu bak?
CTRL'ye bastım koşarken duvara zıpladı, yatmadı. Oha ya, oha ya.
Enemy surveillance is down. They lost visual on you.
Oha, bir canı var. Zırhı parçalandı.
Sürekli sniper, sürekli shotgun veren oyun.
Armor satchel here.
Marked remaining operators
İki tane
Ya nasıl?
from that squad.
shotgun verdi ya.
Hunt them down.
Basıyor mu kanka?
Got gas moving in.
Adam basmış, hiç ağzından laf çıkmıyor.
Target down. Marking the rest of them.
Kanka o garantiydi.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Sürpriz.
Need mid-cal rounds.
Get to the safe zone.
Burada çok güzel şeyler var, silahlar var. Gel istiyorsan.
Yo, ben burada öleceğim. Adam.
Nerede?
Basma kanka. İki kişi var.
Basmıyorum, basmıyorum.
Friendly loadout drops on the way.
Copy. Counter UAV deployed. Running interference.
Yedi bir tane. İki tane sniper yedi o.
<laughs> Sana da sıktılar. Öyle zamanlamaları var ki.
Bilerek öyle yapıyorum kaçmasın diye.
You're getting another chance. Make it count.
Adam geldi.
Alan geldi alan.
Farkındayım. Gidiyorum herhalde. Saniyelerle hayata tutundum.
Helal.
Sen sana geliyor olabilir.
Canım. İki kişi ya.
Evet. Binadayım.
Aa, adam.
Sniper var kanka.
Adam vardı ya tam. Nuray nereden çıkacağım ya?
Adamın lootu var.
Yok da nereden çıkacağım?
You're losing ground. Move it. Some of your squad's outside the safe zone.
Bulamadın mı ara çıkmaya?
Vallahi 80 tane yere... Aha. Nasıl düştün öyle?
Sinirden de kanka senin yanına gelirken.
Ne alakası var? Bulamadım yer ya.
Tavşan gibi.
Sinirden. Vay anasını.
O ses neydi lan?
Çatışıyorlar. Buraya da attılarsa burada da adam var bende.
Self revive al al.
Ne yapalım?
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Yedi bir tane. O da yedi.
Benim mermi yetişmiyor herhalde ya. Biraz havadan vur.
5 mermi çok az ya.
Resurgence is about to end. Make it count.
Aa kanka şurada şurada. Şurada kırmızı yandı. Aa burada. Aa yetişemedim.
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
Adam var deme orada şimdi.
Var var.
Gas is moving.
Benim olduğum yerde değil.
Burada da var.
Kanka zırhı gitti onun. Kanalize, kanalize. Asist geldi bana. Sen mi öldürdün?
Evet.
Adam.
Şurada. İki kişi ya.
Soldan soldan gel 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 gel.
Be advised, resurgence is no longer active.
Mortar strike.
This is for keeps.
Ya bende bir değişik bir şey var. Üçe basıp kullanmalı. Ne işe yarıyor? Adam.
Tamam, sakin. Vurdun mu kanka hiç?
Bir tane.
Tamam.
Basmıştır. Çoktan basmıştır.
Diyorsun.
Evet. Tam şuradaydı. O gitti.
Geliyor kanka, geliyor geliyor geliyor.
Burada.
Mortar strike attım ya.
Only 25 remain.
Oh! Gitti kanka, öldü. Gaz maskesi.
Aha bu full silah aldı.
You got gas moving in.
Gene gelen var, gelen var gene.
No effect on target.
Buradan bir
Zırh şey, gaz masken var mı?
var. Oo burada ölmüş kanka. Tehlikeli orası.
<laughs> Ben biliyorsun seviyorum kalabalığa karşı yürümeyi.
Ne var?
Buradalar, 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 burada.
Üstte manzara nasıl?
Buradalar.
Kanalize gidebiliriz.
Tamam, kanalize gideceğiz ama şu arkamıza da dikkat edin.
Şurada adam var.
Hazır mısın kanalizeye?
Aldım bile. Oh tam nefesi. Aa önünde.
Tamam tamam, salla salla. Yetişemedik.
Tamam aynı yere geri döndüm.
Gas is moving.
Ben şu an çok güzel yerdeyim. Görün arkamızda iki kişi var. Değil, üç kişi var.
Get to the safe zone.
Ulan iki tane şey aldım zannediyorum.
Şurada. Gitti o, gitti o.
Tamam.
Benim arka tarafımda biliyorsun şu an sıkıyor, iki kişi var. Geliyorlar.
Be advised, UAV is exiting the AO.
İndirdim arkandakini.
Gaz attı bir tane.
Aha, önüne düştü. Geliyor. Gel gel gel, sola sola sola, kaç kaç.
Burada.
Only 10 left.
Asist geldi bana. Sen vurdun herhalde.
Evet.
Tamam, çok güzel. Gaz masken var.
Gas is inbound.
Bize verdi alanı, bize verdi alanı.
The safe zone is far from your location. Get moving, pronto.
Çok iyisin.
Arkanda. Gel gel. Yüzüyor bu.
Your squad's in the top 5.
Öldü.
Helal. Tamam, bizde alan bizde.
Ben ölüyorum. Ölmedim.
3 takım var. Bir tek kanka. Dur. Buradalar, burada yukarıdalar, yukarıdalar.
Tamam.
Yukarıdalar.
Bir suya atlasa. Basıyor mu? Ne yapıyorsun?
O basıyor. Zırhı yok.
Öldü o.
Bir kişi kaldı. Yes be, yes be, yes be.
Those sumbitches picked the wrong fight. Way to get it done.
Yes be. Çok çok iyi. <laughs> Yes arkadaşlar, mükemmel. 11 kill toplam. Mükemmel.
Su içinde bayağı iyi oynadık ya.
Evet. Çağlar, tebrik ediyorum.
Ben de seni.
Evet arkadaşlar. Güzel bir elin sonuna geldik. Birincilikle sona eriyor. Çağlar, ellerine sağlık. Hemen Open Scoreboard'u da açalım. Scoreboard'u da açıyoruz arkadaşlar. Çağlar 8 kill, ben 3 kill. <laughs> Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.